Merhaba, benim adım Batuhan Bulut. Proje yarışması için karşınızdayım. İlk sorumuz trafik nedir? Muhammed Ali.
İnsanların, hayvanların ve araçların karayolları üzerindeki hal ve hareketlerine trafik denir.
Demek.
İnsanların, hayvanların ve araçların karayolları için karayolları üzerindeki hal ve hareketlerine trafik denir.
Şimdi de ben söyleyeyim. İnsanların, hayvanların ve araçların karayollar üzerindeki hal ve hareketleridir. Trafik sadece içerisinde akışın yönlendirildiği bir yollar sistemi değil, aynı zamanda toplumun bireylerini bir başka içinde etkileşimde bulunmasıdır. Trafik ışıkları, trafik ışıklarının anlamları. Olsa.
Kırmızı ışık dur anlamına gelir, sarı ışık hazırlan anlamına gelir, yeşil ışık geç anlamına gelir.
Şunlar
Kırmızı, kırmızı ışık dur anlamına gelir, sarı ışık hazırlan anlamına, hazır ol anlamına gelir, yeşil ışık geç anlamına gelir. Kırmızı ışık sağ, kırmızı yeşil ışık, sarı ışık da hazırlanır, yeşil ışık da geçtir.
Şimdi ben söyleyeyim. Kırmızı, kırmızı ışık, kırmızı ışık dur anlamına gelir. Sarı ışık hazır ol anlamına gelir. Yeşil ışık, yeşil ışık geç anlamına gelir.
Yüksek
Okul yolunda öğre,
Yüksek ses.
öğrencimizin trafik kuralları. Ne?
Duyulmadı ki.
Okul yolunda öğrencimizin trafik kuralları. O, o, şimdi orada.
Yaya geçidinde, okul geçidinde, kaldırımlardan ya, ya da hiçbir şey yoksa köşe başlarından geçmeli.
Yani
Üst geçitlerden, alt geçitlerinden, yaya geçitlerinden, kaldırımlardan, trafik polisinin bulunduğu yerlerden, trafik ışıklarının bulunduğu yerlerden, sayılanlardan hiçbiri yoksa köşe başlarından geçmeliyiz.
şimdi ben söyleyeyim. A. Işıklara dikkat edilmeli. B. Yaya geçidi kullanmalı. Karşıdan karşıya geçerken nelere dikkat etmeliyiz? Sadece.
Başka bir. Başka birini.
Başka ben bir şey sorayım. Trafik ışığı.
Kırmızı olduğunda geçmeliyiz. Sarı olduğunda hazır olunur. Yeşil olduğunda da geçebilirler.
İrem.
Yola inmeden önce kaldırım maskesinin kenarında durmalıyız. Önce sola sonra sağa tekrar sola bakarak yolu kontrol etmeliyiz. Eğer, eğer araç gelmiyorsa veya uzak mesafedeyse yolu dik olarak koşmadan hızlı adımlarla geçmeliyiz. Yolun ortasına geldiğimizde tekrar sağa bakarak hızlı yine koşmadan hızlı adımlarla karşıya geçebiliriz.
Konuştum.
Gel abi, gel gel.
Evet, kaldırım maskesinin oradan durmalıyız.
Tamam.
E, yolu kontrol ederek e, önce sola tekrar sola tekrar sola bakarak dikkatli bir şekilde geçmeliyiz. Yol kontrol ederek geçmeliyiz.
Eğer, eğer yakında trafik ışıkların ışıklarıyla kontrollü yaya geçidi ya da ön geçitler bulunmuyorsa herhangi bir yer yerine yaya geçidi, yaya geçitinden geçmek daha güvenlidir.
Yüksek sesle.
Trafik kurallarının kazandırdıkları uyma, uymamanın zararları.
Bir kişi, sadece bir kişi.
Tamam.
Duyulmuyor ki sesiniz.
Evet, trafiğin güvenliği için konulan kuralları, trafik kuralları, trafik kuralları uzun deneyimler sonucu konulmuştur.
Sesiniz duyulmuyor.
Can ve can ve mal güvenliğimiz için e, sürücüler ve yayalar trafik kurallarına uymalılar. Bunun sonucu e, e, yayalar ve sürücüler trafik kurallarına uymadıkları zaman kazalar meydana gelir. E, bunun sonucu, sonucunda insanlar yaralanabilir, ölebilir veya araçlarına zarar gelebilir.
Şimdi ben söyleyeyim. Trafik kurallarına uymak bu sağlığımız açısından iyi olur. Eğer uymazsak trafik kuralları biri bize çarpar ve hayatımızdan olabilir. Şimdi şu ne anlamına gelir?
Hangisi?
Olsun.
Yaya geçidi geçebilir.
Doğru.
Tamam, başka şeye geç. Onlar görmüyor, kimse görmüyor.
Ben sana seçerim.
Yeter, görmüyor kimse. Gösterme. Görmüyor kimse.
Evet. Biz de
Görmezler. Gene de görmezler. Küçük. Başka bundan sonrasına geç.
Burada
Ne var ondan sonra? Şu yazdıkların ne?
ondan sonra başka Tamam.
Şunlar ne? Şunları niye okumadın ya? Onlar neydi?
Allah öğrenmedim. Şuradakileri yazdım. Şuradakiler şöyle.
Devam et o zaman. Bitti mi?
Peki dinlediğiniz için teşekkür ederim. Burada konumuz bitmiştir.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la, la la lay lay la la lay la, la la lay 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 la. Anadolu bir yanda, yiğit yaşar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la, la la lay lay la la lay la, la la lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la, la la lay lay la la lay la, la la lay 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 la. Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı, zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü eylerim, gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la, la la lay lay la la lay la, la la lay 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 la. Bir başkadır benim memleketim.